Herkese merhaba, ben Hatice. Ee, uzun zamandır burada yoktum. Şu an e, heyecandan sesim titriyor. Ee, nerelerdeydim? Yaklaşık bir buçuk aydır YouTube'a hiçbir içerik yükleyemedim. Ee, bunun sebebi biliyorsunuz ben en son bıraktığımda K P S S'ye çalışıyordum. Ee, sonrasında çok şeyler oldu. Ee, <laughs> nereden başlayacağım bilmiyorum. Tek bir part olsun istiyorum. O yüzden böyle hızlıca üstünkörü anlatmak için not bile aldım nelerden bahsetmem gerektiğini. Ee, K P S S'ye çalışırken ben bir işe başvurmuştum ve oradan bana dönüt geldi. Ee, işe başladım. Şu anda değil. Ee, yirmi beş Ocak civarlarında işe başladım. Çalıştığım kurumu söyleyemem ama hani resmi bir dairede işe başlamıştım geçici bir süreliğine. Sonrasında K P S S'yi de aynı şekilde devam ettiriyordum. E, belli bir süre orada çalıştım. Ta ki sekiz Mart'a kadar daha yeni işten ayrıldım. Bu arada bugün ayın on üçü, on üç Mart çarşamba günü ve ben ancak açıklama çekebiliyorum. E, bilmiyorum, bunları daha zamanda paylaşmam gerekiyordu belki de. O anın heyecanıyla daha iyi olurdu ama şu anda hala o heyecanı kaybetmediğim için paylaşmak istedim. E, İşten neden ayrıldım? Ondan bahsedeyim. Ben atandım. Ee, İstanbul'a atandım ve <laughs> şu an çok heyecanlıyım. Ee, yaklaşık e, haberi dört Mart'ta atama haberi geldi ve ben işte öğrendim. Ben işteydim o sırada. Ee, Instagram'dan beni takip ediyorsanız şuraya bir yere yazacağım. Orada zaten paylaştım atama anında ki heyecanımı. Ee, atama haberi. Evet, İstanbul'a atandım. Hangi hastane olduğunu tabii ki maalesef söyleyemem. Ee, evimi tuttum sayılır. Şu anda dediğim gibi haber bekliyorum hastaneden. E, zimmete düşme durumları var. E, zimmete düştükten sonra bizden belge isteyecek hastane. Biz o belgeleri teslimeye gideceğiz. Sonrasında da belli bir süre sonra işe başlama tarihimiz belli olacak. Şu anda daha hiçbir şey belli değil. Yaklaşık on gün oldu hani açıklanan atama haberi. E, zimmete düşmeyi bekliyorum. Ee, dediğim gibi evimde tuttum sayılır. Hani bir ev bulduk ve büyük ihtimal anlaşacağız. İstanbul'a gidiyorum. Yani beni tanıyanlar bilir, çevremdeki insanlar bilir. Ben böyle hayatım boyunca hep İstanbul'a gitmek, İstanbul'u gezmek, İstanbul'u görmek isteyen biriydim. E, ama bir türlü nasip olmuyordu. Demek ki hani her şeyde bir hayır. E, artık dört beş senemi geçeceği yer İstanbul olacak.
E, bilmiyorum, hakkımda hayırlısı buymuş diyorum. Bu arada otuz tercih yapmıştık. Benim yirmi altıncı tercihim geldi. E, aslında beklemiyordum İstanbul'daki o hastaneyi. Daha ön sıralara yazdım. Başka hastaneler vardı ve onlardan ümitliydim. Ama yine de kötü değil. Çok güzel bir semt. Ee, söylenenler o şekilde. O yüzden bilmiyorum. Yani şu an çok heyecanlıyım. Çok konuşamıyorum. Konuş... Dilim damağım birbirine giriyor <laughs> konuşurken. Şimdi ne olacak? E, dediğim gibi bunu çok uzun zamandır bekletiyordum paylaşmayı. Ki ben Instagram'dan da haber etmiştim. Çalışma sürecinde hani ben yaklaşık bir buçuk ay falan çalıştım. E, vlog falan çekmiştim ama bir türlü editleyip de hani yükleme fırsatım olmadı. E, biraz yoğun bir tempoda çalışıyordum çünkü. Ama hiç önemi yok. Şu anda bu videoyu yükleyeceğim. Ve buradaki arkadaşlarıma da, e, beni izleyenlere de böyle bir atama haberi vermek istedim. Dediğim gibi atandık. Arkadaşlar atandık. E, tabii ki bir diğer konu da şu var. E, çoğu arkadaşım istediği yere gitti. Ben İstanbul'u böyle ikinci aşama olarak görüyordum. Yani yalan diyemeyeceğim. O bir tık beni böyle geriyor. Hani İstanbul büyük şehir, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim. Ama hakkımızda hayırlısı buymuş. En yakın arkadaşım da İstanbul'a çıktı. Bu sevindirici bir haber. Ee, onunla aynı yerde olmak beni birazcık rahatlatıyor. Ee, başka ne diyebilirim? Valla bu şekilde. Hani Mart ayı, daha doğrusu iki bin yirmi dört çok güzel geldi. Dua ediyorum, şükrediyorum. Umarım da böyle devam eder. Ee, <laughs> sesim bile çıkmıyor yani. Günlerdir e, arkadaşlarımla, akrabalarla falan konuşmaktan sesim soluğum kesildi. <laughs> Ben hala atandığıma inanamıyorum. Yani bu bile benim için böyle ultra bir şeydi ama şu anda çok güzel şeyler olacak. İnanıyorum. Daha da güzelleriyle karşılaşacağız. E, tüm herkes için, çevremdekiler, ailem, akrabalarım, arkadaşlarım, yani herkes için dua ediyorum. Sizden de dua istiyorum. Umarım beklediğimden daha iyi olur. Bu video şöyle bitireceğim. Çünkü daha konuşamıyorum heyecandan. Birazcık kısa oldu. Çok konuştum ama. Dediğim gibi ben burada da paylaşmak istedim. Çünkü K P S S sürecinde bana çok güzel mesajlar atmıştınız. E, atama haberimi de ben size direkt vermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs>